Selamlar Ali, ben Mythical Merchant. Bugün Rahadin'den bahsedeceğiz. Rahadin kimdir? Rahadin'in stat bloğunu inceleyeceğiz ve ondan sonra da Rahadin'i oyunun içerisinde olan itemlarla nasıl daha güçlü yapabilirsiniz? Önce ondan bahsedeceğim. Daha sonra da kendiniz homebrew neler ekleyebilirsiniz ve Rahadin savaşını daha nasıl keyifli hale getirebilirsiniz? Bunlarla ilgili biraz beyin fırtınası yapacağız. Şimdi öncelikle Rahadin'in kim olduğunu tanıyalım. Rahadin bildiğimiz gibi Strahd'ın sağ kolu. Burada diyor ki neredeyse 500 yıl kadar, bunu bir cebimize koyalım, bize lazım olacak ileride. Bir Dusk Elf, Strahd'ın sağ kolu, Castle Ravenloft'un da kahyası. Strahd'ın ailesine neredeyse 500 yıldır hizmet ediyor. Uzun zamandır hem savaş arkadaşı hem acımasız bir savaşçı ve binlerce insanı hayatı boyunca katletmiş bir kişi Rahadin. Öncelikle Rahadin'e buradan baktığımızda zaten iyi biri olmadığını direkt stat bloku bize söylemiş. Lawful Evil, Rahadin kötü bir arkadaşım. Rahadin aslında Dusk Elf'lerin arasından atılmış, uzaklaştırılmış bir arkadaş. Çünkü yeni gelen prense itaat etmiyor. Onun zayıf birisi olduğunu düşünüyor. Onun yozlaşmış birisi olduğunu düşünüyor. Sonrasında Dusk Elf'ler King Barow'a, yani Rahadin'in o zamanlar hizmetkarlığını yaptığı Strahd'ın babasına boyun eğmeyi reddettiği için Rahadin yardımcı oluyor King Barow'a ve bütün Dusk Elf'leri fethetmesini sağlıyor. Elf Krallığı'nın kraliyet ailesini tamamıyla öldürüyorlar. Dusk Elf'leri adeta bir tavşan gibi avlamaya başlıyorlar. Sadece birkaç tanesi yaşıyor. Onlar da Vistani arasında kendilerine ait olmayan bir hayat sürmek zorunda kalıyorlar. Bu durumdan Strahd'ın babası Kral Barov çok memnun kalıyor ve Rahadin'i ailenin bir onursal üyesi olarak ilan ediyor. Strahd'dan önce Rahadin'in geçmişi bu şekilde. Kral Barov öldükten sonra Rahadin Strahd'ın generali olarak savaşmaya devam ediyor. Hatta büyük ihtimalle Strahd'a nasıl savaşması gerektiğini falan o bile öğretmiş olabilir. Ama savaş bittikten sonra Strahd Castle Ravenloft'u yapmaya dikkatini veriyor. Rahadin bunu görüyor ve büyücüleri, artisanları Barovia'ya getirmeye yardımcı oluyor. Yıllar sonra Strahd Rahadin'i kendi kahyası olarak atıyor ve Rahadin onun söylediği her şeyi yapmaktan gurur duyuyor ve bununla birlikte görevini düzgün yapmayanları buradan uzaklaştırmak için de şüphe duymuyor. Bir gün Patrina Velikovna diye birisi geliyor ama şimdi buradan önce araya bir girmemiz lazım arkadaşlar. Bu iki arada başka bir hikayemiz daha var iki paragrafın arasında. O da Baba Lysaga ile alakalı bir hikaye. Şimdi Baba Lysaga'nın hikayesine baktığımız zaman kendisini Strahd'ın annesi olarak ilan edip Strahd'ı yetiştirirken işte ben diğer annesiyim onun falan diye sürekli yanında olmuş. Hatta kral ve kraliçe bundan rahatsız olup onu uzaklaştırmış. Çok yüksek ihtimalle bunu enseden tutup dışarıya atan, tabi o zamanlar bu kadar güçlü değildi Baba Lysaga. Dışarıya atan kişi kimdi? Rahadin'di arkadaşlar. Benim şahsi görüşüm bu. Bunu da dipnot olarak ekleyelim. Yani Rahadin'le Baba Lysaga arasında böyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Buna ek olarak aynı zamanda Baba Lysaga ile Rahadin'in arasının çok iyi olmadığını da düşünebiliriz. Bir gün bir Patrina Velikovna diye bir Dusk Elf Strahd'ın kapısına dayanıyor. Rahadin de diyor ki bu kötü birisi falan, bunu motivasyonu iyi değil diyor.
Patrina Strahd'a ilk başta gelin olarak gelmek istiyor ama ona aynı zamanda bazı diyor ki işte yukarıda Amber Temple var vesaire. Zaten Kehribar Tapınak videosunda, Amber Temple videosunda bundan bahsetmiştim. Rahadin bu kadını beğenmediği için ona başka birilerini ararken bu sırada Sergey'i, Tatiana'yı getiriyor. Strahd Tatiana'ya aşık oluyor ve sonra olayları biliyorsunuz zaten. Sonrasında Patrina'ya dönüyor. Rahadin diyor ki Strahd seni sevmiyor, hadi Allah diyor ve Patrina'yı daha fazla kalede istemediklerinden bahsediyor. Patrina da sonrasında çekip gidiyor. Strahd vampir olduktan sonra Rahadin hala Strahd'a sadık kalmaya devam ediyor. Onun istediği şeyleri yapmaya devam ediyor. Tatiana'yı unutmasına yardımcı olmaya çalışıyor. Başka kadınları buraya gelmesine ve Strahd'la tanışmalarını sağlıyor diyelim. Aynı zamanda gelen kişilerin işte Strahd'ın gelini olmasına ve vampir spawn'a dönüşmesine yardımcı oluyor, göz yumuyor. Bu zaten şu ana kadar yaptığı kaçıncı evil oldu yani. Kötü bir arkadaş olduğunu tekrardan kenara cebimize koyalım. Rahadin Castle Ravenloft'ta gelen kişileri süsleyip püsleyip işte takılar takıp onlara güzel kıyafetler giydirip rahat olmasını, Castle Ravenloft'ta rahat rahat yaşamalarını falan sağlamış zamanında. Tatiana'nın ölümünü duyduktan sonra Patrina Castle Ravenloft'a geri geliyor. Strahd'ın aşkını geri kazanmak için. Bu sefer Rahadin anlıyor ki okey, Patrina Strahd'ın aynı zamanda gücünü istiyor diye. Çünkü bu zamana kadar hem beklemiş yani belli. Elf zaten. Yaşlanmıyor zaten. Ama Strahd onu hiçbir zaman sevmeyecek. Rahadin Patrina'nın diğer kişiler gibi işte vampir spawn falan olacağını düşünüyor. Ondan önce gelenler gibi. Ama sonrasında Patrina'nın kendi insanları onu taşlayarak öldürüyor. Strahd'a gittiği için diyorlar ki Strahd'ın karısı olacağına taşlayarak öl. Strahd bu konuyu öğrenince çok sinirleniyor, gıcık oluyor Patrina'yı elinden alan kişilere ve sonrasında onun bedenini aldıktan sonra lahite gömüyor. Zaten aşağıdaki lahitlerde olduğunu biliyoruz. Ardından Rahadin'i gönderiyor ve Dusk Elf'lere Rahadin bütün kadınları, kadın Dusk Elf'lerin hepsini öldürüyor. Böylece hiçbir erkeğin tekrardan üreyememesine emin oluyor. Vistani'ye de emir veriyor tabii ki de. Onlara da diyor ki asla bu Dusk Elf'lerle hiçbir şey yaşamayacaksınız. Hayatları boyunca böyle yaşayacak. Aynı zamanda birkaç tane Dusk Elf'in kulaklarını kesiyor. Patrina'nın kardeşi Kasimir'i ki Who had orchestrated the stoning, taşlama olayını orkestra eden arkadaş buymuş. Gerçekleştiren arkadaş, başlatan kişi buymuş. Kendi kardeşi, Patrina'nın kardeşi. Bir de Screams of the Dead diye bir paragrafımız var. Burada da diyor ki Rahadin o kadar kötü bir adam ki 10 fitindeki herkes onun öldürdüğü kişilerin, sınırsız sayısız insanların, kadınların, erkeklerin, onun öldürdüğü kişilerin çığlıklarını duyarlar. Sayısız erkek ve kadın çığlıklarını duyarlar. Rahadin bu çığlıkları duymaz. Duysa bile bu çığlıklardan etkilenmezdi, rahatsız olmazdı diyor. Sadece onun için önemli olan şey Strahd Von Zarovich diyor. Şimdi size Rahadin Deathly Choir yazdığınız zaman ben şimdi YouTube'da açamayacağım video flaglanmasın diye. Şu Rahadin Battle Choir olan, yani koro şarkısı olan bu müziğin içinde çığlıklar falan var. Yukarıdaki de sanırım aynısıydı. Ben aşağıdaki daha uzun diye onu kullandığımı hatırlıyorum. Bunu dinlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Videonun sonunda gidip bakabilirsiniz. Mutlaka dinleyin. Rahadin'in özellikleri. İdeali diyor ki loyalty is everything. Her şey sadakat. Ben King Borov'un oğluyum. Benim aslında soyadım Zarovich. Strahd benim kardeşim, lordum ve bu sonsuza kadar böyle devam edecek diyor. Zayıf noktası da binlerce insan öldürdüm. Yine binlerce insan öldüreceğim. Ta ki Zarovich ailesi sonuna kadar, yani sonsuza kadar. O yüzden karakterlerinizle savaşırken buna göre savaştırabilirsiniz. Ki zaten oyunun sonunda da biliyoruz Rahadin en son ne oluyor? Rahadin geliyor Strahd öldükten sonra karakterlerin arkasından gelip onlara savaşmaya başlıyor. Şaşırıyor Strahd'ın öldüğüne vesaire. Şimdi bu özelliklerine karakter sheet'ini incelerken başlayacağız arkadaşlar. Ve Rahadin neden aslında zayıf bir karakter? CR 10 olmasına rağmen neden çok güçlü değil? Karakterlerle savaştığı zaman taktikleri ne olması lazım? Bir karakter sheet'ini okuyalım. Bize ne anlatıyor? Ondan sonra kendimiz nasıl değiştirebiliriz? Bunları da öğrenelim. Bir kere Studded Leather diyor. AC 18 Leather Armor giyiyormuşlardı. Aynı zamanda bir elf olduğunu biliyoruz. Hit point'i 135, 18 D8 artı 54 canı var. Bu da şu anlama geliyor. Rahadin 18. seviye artı 54 de buradaki gördüğünüz Constitution Modifier'ından geliyor. Bildiğimiz gibi Constitution Modifier kadar levelimize can ekliyoruz ya. 54'ü 3'e böldüğümüz zaman 18 çıkıyor karşıya. Zaten 18 D8'de zarımız var. Buradaki 54'ün Con'dan geldiğini öğrenmiş oluyoruz. Hızı 35 feet, saving throw'ları Constitution ve Wisdom, skill'leri Deception, Insight, Intimidation ve Stealth, Perception ve Stealth. Stealth artı 14, Strahd kadar stealth'i olan bir arkadaş. Aynı zamanda Strahd'dan başka bir avantajı daha var. Gözünüzün önünde saklanabiliyor Rahadin. Birazdan okuyacağız onu. Passive Perception 21, Common ve Elfçe biliyor. Bence buraya birkaç dil daha ekleyebilirsiniz yani. Özellikle bir sağ kol olduğu için Kral Barov'la yıllarca gezmiş, 500 yıla yakın zaman olmuş diyor. O yüzden istediğiniz bir sürü dil buraya ekleyebilirsiniz bence. Karakterlerinizin kendi aralarında konuştuğu şeyleri falan Rahadin anlayabilmeli diye düşünüyorum. Deathly Choir özelliği, Rahadin'in 10 feet yakınında Mind Blank büyüsü tarafından korunmayan bütün herkes çığlıklar duymaya başlayacak. Rahadin'in öldürdüğü binlerce insanın çığlığını duymaya başlayacak. Rahadin bonus action olarak bu kişilerin DC-16 Wisdom Saving Throw atmaya zorlayabilir ve herkes 3D10 Psychic Damage alacak demiş.
Eğer ki başarılı olurlarsa, yani 16'ya gelir veya geçerlerse o zaman yarı hasar alacaklar. Ortalama 16 hasar alacaklarmış. Fey Ancestry normal elflerde olduğu gibi Charm'a karşı avantajı var ve bazı spellcasting özellikleri var. Şimdi spellcasting'e baktığımızda Misty Step büyüsünü yapabiliyor, bonus action'da ışınlanabiliyor. Kaçarken kaçmanız gerekirse bunu kullanmayı unutmayın. Magic Weapon'ı var. Magic Weapon 1 saat sürüyor. Rahadin tehlikeye gireceğini anladığı an Magic Weapon büyüsünü bonus action olarak hemen cast'leyecektir kendisine ve artı 1'e dönüşecek kılıcı. Phantom Steed diye bir özelliği var arkadaşlar. Phantom Steed bir paladin büyüsü. Yarı gerçek bir at benzeri yaratık ortaya çıkıyor ve at diyelim buna. Rahadin bu ata biniyor ve gerçekten de hızlı bir at. Burada gördüğünüz gibi hızı 100 feet ve 10 mil gidebiliyor bir saatte. 13 mil gidebiliyor hızlı gitmek isterse. Eğer ki Rahadin bu attan çok uzaklaşırsa, bir dakika boyunca inerse burası bitiyormuş falan filan. Phantom Steed'i her zaman kullanın arkadaşlar. Rahadin bir yere gidiyorken nasıl ki Strahd'ın Nightmare'i varsa, Bucephalus varsa Rahadin'in de Phantom Steed'i yanında olmalı. Ve şu son işte uzaklaşıyor, yanından gidiyor falan gibi şeyleri ben genelde görmezden gelirim. Bunun sebebi Rahadin karakterlerle konuşacak, işte at yanında olacak mı olmayacak mı? At uzaklaşırsa Rahadin'in kaçması zorlaşacak vesaire vesaire. Bir de Non-Detection var. Non-Detection sayesinde de Rahadin artık görünmez hale geliyor. Görünmez derken Divination büyülerine karşı bulunamaz hale geliyor. Gözle görülebilir hala. Gördüğümüz gibi Rahadin'in bu özellikleri var. Büyüleri de bu şekilde. Spellcasting'lerini de anladık. Phantom Steed önemli, Misty Step önemli bizim için. Neden bunları söylüyorum? Çünkü gördüğünüz gibi Rahadin birincisi Stealth Hide Action alması gereken bir arkadaş. İkincisi con'u çok yüksek değil. Dex'i çok yüksek gördüğünüz gibi. Zaten Stealth'te de artı 14'ün olmasının sebebi o. Bir de Mask of the Wild özelliğine baktığınızda Rahadin Lightly Obscured olduğu zaman bile saklanabiliyor. Bir foliage, bir bitki tarafından yağmurun içinde, düşen karların içinde, mist yani sisin içinde ya da diğer doğal fenomenlerin içinde Rahadin direkt olarak saklanmayı deneyebiliyor. Böylece direkt gözden kaybolabiliyor. Yani diyelim ki sislerin içinde birden sis bastı falan veya Strahd Fog Cloud attı. Rahadin direkt stealth atıp action ile oradan hop yok yani artık gitti bitti, bu kadar basit. Multi atağı var Rahadin'in. 3 defa saldırıyor Scimitar ile birlikte ya da 2 defa Poison Dart atabiliyormuş. Poison Dart atacağınızı çok zannetmiyorum ama yine de bakalım. Scimitar'ı artı 10'la vuruyor. Gördüğünüz gibi ortalama 9 damage vuruyor. Çok bir damage'ı yok. Yani 3 defa vuracaksınız bunu. Ya da Poison Dart'la vurduğunuz zaman 8 artı 5 Poison damage vuracaksınız. Şimdi burada gördüğünüz üzere Rahadin'in çıkardığı hasar çok fazla değil.
Skirmisher dediğimiz yöntemle oynaması lazım. Vur kaç tekniği, uzaktan vurma tekniği, işte atının üzerine binip 100 feet uzağa gidecek sonuçta. Ve oradan mesela diyelim ki bu dartını 60 feet'e kadar atabiliyormuş. 60 feet'e en azından dezavantajlı bile olsa yük atmaya devam edebilirsiniz. Ama ben Rahadin'i hiç öyle hayal etmedim. Genelde kılıçlarıyla gelip paldır küldür saldıran bir arkadaş olarak hayal ettim. Ve işte iki tane kılıcı olduğunu falan hep hayal ederim Rahadin'in. Şimdi Scimitar. Hadi bunu artı 1 yaptınız. İşte 1'de 6 artı 7 hasar oldu. Vuruş zarınız da 11 oldu. Bu hasar karakterlerinizi düşürmek için yetmeyecek. Çünkü Rahadin zaten CR 10. Ve ilk başta karakterlerinizle savaşmayacak büyük ihtimalle. Benim bir tane oyunumda ne oldu? Rahadin mektup bırakmaya gelmişti Barovia kasabasına, Irina'ya. Karakterler ona bir ters yaptılar Ismark'la birlikte. Rahadin'e saldırdılar. Bir tanesi yaklaştı. Rahadin'in turu geldi. Bonus action'ını aldı. Kimseye vurmadı. Çünkü o öldürmek istemiyordum karakterleri. Arkadaş Wisdom save'ini geçemedi. 16 civarı canı vardı zaten. Pıt, öldü direkt. Yani düştü daha doğrusu. Saving throw atmaya başladı. Sonra Rahadin kılıcını tam çekecekken vazgeçti. Daha yanıma gelince ölüyorsunuz. Barovia'da hayatta kalacağınızı zannetmiyorum tarzı bir şeyler söylemişti. Şu an tam net hatırlamıyorum. Sonrasında atına binip gitmişti. Şimdi Rahadin'in stat bloğunu incelediğimize göre artık ne yapacağız? Bu stat bloğu oyun içerisinde bize verilen şeylerle çok fazla homebrew yapmadan nasıl değiştirebiliriz? Şimdi Court of the Count katına geldiğimizde burada Strahd'ın gördüğümüz gibi şurada K30'da bir treasury var. King's Accountant. Burada Lip Lipsich diye bir arkadaş vardı. Videoları izlediyseniz görmüşsünüzdür. Bu arkadaş Strahd'ın muhasebecisi. Ve buradaki kitapların arasında bir anahtar var. Anahtarı bulduktan sonra bu kilitli sandığı açtıklarında da Manual of Bodily Health diye bir item bulacaklar. Birincisi, bu kitabın burada olduğunu Rahadin gibi birisinin bilmiyor olma ihtimalinin ben olduğunu düşünmüyorum. Yani kim getirdi bıraktı? Lip Lipsich'in haberi var. Kilitlemiş, anahtarı koymuş. Rahadin'in mi haberi yok? Dolayısıyla şimdi burada Manual of Bodily Health ne işe yarıyor? Diyor ki size büyülü bir kitap bu. Bunu okuduğunuz zaman 48 saat toplam okumanız lazım. 6 gün içinde okumanız lazım. Constitution skorunuz büyülü bir şekilde 2 olarak artar. Maksimum skorunuz da 2 artar diyor. Bu manuel sonrasında büyüsünü kaybeder ama bir yüzyıl sonra büyüsünü geri kazanır diyor. Elimizdeki yöntemlerden bir tanesi, buradan Rahadin'in özelliklerine geliyoruz. Diyoruz Constitution'ı Rahadin'in normal şartlarda 17. Rahadin'in yaklaşık 500 senedir olduğunu biliyoruz. O yüzden biz 400 sene alacağız. 2 ile artacakmış. 2 ile arttıracağım 17 Constitution'ını. Yani 2 kere 4 8 arttıracağım. 25 yapacağım Rahadin'in Constitution'ını. Constitution Saving Throw'u artı 7 idi. Şu anda 11 olacak eğer doğru hesapladıysam.
Artı 11 olacak Constitution Saving Throw'u. Onun dışında başka bir şeysi yok. Ha. Bir de canı var. Şimdi bu 54'ün Constitution'dan geldiğini biliyoruz. Constitution Modifier 25'in Modifier'ı kaçmış bakalım. Stat Modifier'larına baktığımız zaman yani şurada yazıyor 25'in Modifier'ı artı 7. Dolayısıyla Rahadin'de 18. seviye olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla 18 çarpı 7'den 126 yazacağız buraya da. Şimdi Rahadin'in canını atalım mesela 18 D8 artı 126. Gördüğünüz gibi 196 canı oldu Rahadin'in. Tabi bunun ortalamasını da kendiniz alabilirsiniz başka bir yerden. Mesela burada Average Dice Calculator yazarsak direkt olarak Rahadin'in canını bulabiliriz. Neydi? 18 D8 artı 126. Ortalama 206.9 diyor. Hadi 206 can olsun Rahadin'in. Şimdi direkt olarak birincisi canını yükseltmiş olduk. Rahadin'in Constitution'ı 25 yaptık. Bunu Strahd üzerinde de yapabilirsiniz arkadaşlar ama ben Strahd'ın buna ihtiyacı olduğunu çok düşünmüyorum. Yaparsanız herhangi bir şekilde mutlaka oyuncularınızın bu Magic Item'ı bir şekilde bulmasını sağlayın. Öyle ki Strahd kendisi de hediye gönderebilir bu Magic Item'ı. Mesela çok dayanıksız bir arkadaşınız vardır. Ona gönderir işte böyle <laughs> hediye paketiyle der ki Barovia tehlikeli bir yer, bu kitabı kendini geliştirmek için gönderiyorum falan tarzı. Bunu da gönderirsin. Karakteriniz der ki oha abi Strahd'da bu kitap varsa kesin Constitution'u 30 falandır. Ki Strahd da 400-500 yıldır vampir olduğu için onun için de aynı şeyi yapmanız gerekecek. Normalde Strahd'ın Constitution'ı artı 4'ten 18, 8 ekleyeceğiz buna. Yine aynı şekilde ne olacak? Stat modifier'lara buradan baktığımızda 26 olacak. Artı 8'e yükselecek. Sonra buradan Strahd'ın 17 level olduğunu biliyoruz. 17 çarpı 8 Strahd'ın buradaki artı 68 artı 136'ya çıkmış olacak. Ne olacak? Strahd artı 136 canla başlayacak burada. 17 D8 artı 136. O zaman ne oluyor canı? Ortalama 212 canı olmuş oluyor. Bence çok ihtiyacı yok. Rahadin'in daha çok ihtiyacı var. Çünkü Strahd Legendary Action'larıyla zaten kaçabiliyor. Strahd taktikleriyle alakalı 4 tane şey yapmıştım. Video yapmıştım. Onları izlerseniz zaten nelerden bahsettiğimi anladınız. Şimdi öncelikle Rahadin'i biraz daha tank yaptık mı? Yaptık. Ama biz Rahadin'in vurulmasını istemiyoruz ve hikayemizde olan şeyleri kullanmaya çalışmaya devam edeceğiz. Şimdi yine Castle Ravenloft'a gidiyoruz. Dışarıdaki şeylerden Rahadin'in bilgisi yok diye farz ederekten. Castle Ravenloft'ta burada Strahd'ın hazinelerin taşıdığı K41 yeri var. K41 yerine tabii ki de Rahadin ne olduğunu biliyordur. Strahd onun kardeşi gibi her şeyi paylaşıyorlar, konuşuyorlar. Aynı zamanda Argynvostholt'a birlikte saldırdıklarını düşünmek de çok normal yani. Burada Order of the Silver Dragon'a ait Argynvostholt'a, Vladimir Horngaard'a veya oradaki herhangi başka bir paladine ait bir shield varmış. Şimdi Rahadin'in burada canına baktığımızda eğer ki karakter olsaydı D8. D8 ve stealth bu kadar yüksek olan kim var bizim? Rogue var. Rogue'a bakıyoruz. Rogue'un aslında Simple Weapon, Hand Crossbow, Longsword, Rapier ve Short Sword'lar kullanabiliyor. Rogue'umuz normalde kalkan kullanamıyor. Ama Rahadin bildiğimiz üzere bir general.
%100 rogue mu? O da değil. Kendi ayrı bir monster, bir yaratık ve general olduğu için kalkan kullanmayı öğrenmiştir diye düşünürseniz burada bir artı 2 shield verebilirsiniz Rahadin'e. Artı 2 shield ne demek? You have artı 2 bonus to AC. Hem 2 bonusunuz var hem de shield'ın normal bonusu var. Yani buradaki artı 2 bonusuyla birlikte toplamda artı 4 bonusu oluyor Rahadin bu şeyi kullanırken, kalkanı kullanırken. Bir anda ne oldu? Rahadin'in AC'sini 22 yaptınız. Canını da 206 yaptınız. Şu anda işte gerçekten de işte 7 level falan bir karakterle yani bir grupla, 3 kişilik 4 kişilik bir grupla savaşacak duruma getirdiniz Rahadin'i. Dungeon Master Guide'a geldiğinizde, yaratık yaratmaya geldiğimizde karakterlerimizin kaç seviyede kaç can olması gerektiği, bonusu kaç olması lazım, AC'si kaç olması lazım bir yerimiz var. Şimdi burada mesela CR rating Rahadin normalde CR'ı 10 olması gereken bir arkadaştı. Ama biz şu an bayağı geliştirmiş olduk teknik olarak Rahadin'i. Bakalım. CR'ı 10 olan bir arkadaşın burada armor class'ının minimum 17 olması lazım. Biz çok üzerindeyiz. Hit point'inin de 206 ile 220 olması lazım. Yani birincisi biz şu an 206 can verdik Rahadin'e zaten. Kitapla birlikte verdik, yani var olan bir item'la birlikte verdik. Dolayısıyla bunu teknik olarak hala CR 10 Rahadin olarak kabul edebilirsiniz. Onun dışında atak bonusu artı 7 demiş. Rahadin iyi bir savaşçı olduğu için atak bonusu artı 10. Bir de round'da damage'ı 63 ile 68 olması gerekiyormuş. Challenge rating'i yüksek olan, yani CR 10 olan bir yaratığın ortalaması. Burada baktığınızda Rahadin'in 16'yı yapabiliyor. Onun üstüne bir de 3 defa scimitarla vurabiliyor. 9. Yani 27 vurabiliyor toplamda. 27 artı 16 Rahadin'in hasarı, ortalama hasarı 43 olmuş oluyor. Scimitar ile vurduğu zaman. He, okey. Birisi daha varsa eğer ki yakın savaşçı, ki çoğu zaman grupların öyle olduğunu görüyorum. İşte o zaman bir kere daha 16'yı eklediğinizi farz edelim. O zaman ne oluyor? 59 damage vurmuş oluyor Rahadin. O da bu damage'a yakın bir damage. Okey, aşağı yukarı fena değil. Save DC'lerinin 17, 16, 16 olması gerekiyormuş. Baktığınızda burada 16 save DC değil. Aynen, save DC'si 16 Wisdom save'i. Dolayısıyla Dungeon Master Guide'ın bize verdiği Challenge Rating 10 olan yaratıklar arasında Rahadin'in sadece armorunu biz yükseltmiş olduk. Dolayısıyla abi siz diyorsanız ki yok Rahadin D8 can kullanıyorsa o zaman Rogue'dur. Rogue'lar armor kullanamaz. Ben Rahadin'e bu Studded Leather'ın yanına artı 2 shield'ı vermeyeceğim. Rahadin kalkan kullanmayacak. O yüzden AC'sini 18 olarak bırakacağım diyebilirsiniz. Çünkü Dexterity'si artı 6 Studded Leather. 18 olabilir. Eskisi gibi kalabilir Rahadin'in armor class'ı. Peki oyun içindeki her şeyi anlattık. Oyun içerisinde benim aklıma gelen bunlardı. Onun dışında ne yapabilirsiniz? Mesela bu Deathly Choir özelliğini daha fazla hasar vermesini istiyorsanız, karakterleriniz çok güçlüyse Rahadin'in bu Deathly Choir özelliğini Spirit Guardians gibi yönetebilirsiniz. Onun dışında Rahadin'in scimitarlarından bir tanesini Dancing Sword olarak yapabilirsiniz. Böylece bonus action olarak onu atar ve sonrasında tekrar saldırmaya devam edebilir. Bir de Rahadin'e Far Step büyüsü verebilirsiniz. Far Step büyüsüne baktığımız zaman 60 feet boyunca ışınlanabiliyor. Rahadin turunda bitmeden önce Rahadin'e böylece daha fazla hareket etmiş oluyor. Bunu büyük ihtimalle böyle işte sisler misler falan şeklinde tasvir ederseniz daha da güzel olacağını düşünüyorum. Onun dışında benim Rahadin savaşları genelde hızlı sürdü. Karakterler hızlı bir şekilde öldürdüler Rahadin'i. Bir de diğer bölümlerde söylediğim gibi Rahadin Zarovich ailesine yemin etmiş ve Strahd'ın bu lanetten kurtulmasını istiyor. Strahd için üzülüyor. Aynı zamanda Tatiana'nın peşinden koştuğunu defalarca başaramadığını şahit olduğu için Rahadin artık buna bir son vermek istiyor. Peki bu son verme soruları olarak düşünecek olursak Rahadin Strahd'ı öldürerek son verir mi? Strahd daha önce öldüğünde geri geldi mi? Mesela siz buna karar verin. Rahadin'i nasıl oynayacaksanız, bir Terminator gibi mi oynayacaksınız? Çok kötü birisi gibi mi oynayacaksınız? Yoksa konuşulabilir kahya gibi mi oynayacaksınız? Bunların hepsine oyununuzun başlarında karar vermenizi tavsiye ederim. Rahadin'i de tıpkı Strahd gibi kaçan birisi olarak oynayabilirsiniz. İsterseniz bir tane Legendary Action verin. Ama o zaman bayağı güçlenmiş olacak Rahadin yani. Çünkü 35 feet hareket edebiliyor. Söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.